Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben Bado. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rise Online'da 1 saat arkeoloji farmı yapacağız. Bildiğiniz gibi arkeolojide 20 level oldum. Şu an heyecanla 20 level sonrası ne kadar para kasacağız, 1 saatte bizi ne kadar bırakacağız, bunlara bakacağız. Şuradan hemen şeylerimi de basayım, yemeklerimi de. Yemek maliyetlerini saymayacağım. Bunu kendiniz hesaplarsınız. Saymak isteyen sayabilir, saymak istemeyen saymayabilir. Hiç önemli değil. 324 324 yemeklerle geliyor. Exp çok güzel. 20 level şu an. Enhanced Epic Shovel'ımızı da aldık. 40 eme geldi bize. Gayet güzel. 20 level arkeoloji kasmak isteyen arkadaşlar 1 levelden 20 levele kadar mutlaka Dorion'da kasması gerekiyor arkadaşlar. Dorion dışında kasmaya çalışmayın. Zaman kaybı olur. Dorion en hızlısı, en temizi. Bizim buradan Kurut Ruby almamız lazım. Diğerleri 100'er K civarlarında. Ruby'ler nereden baksanız bir 600-700K falan var. Ya bir saatte bir 10 tane falan Ruby çıkarttığımız zaman zaten 6-7'den para yapıyor. Bilginize. Bu arada şöyle bir şansımız var şu an. Hadar kapalıydı oyunda bir sorun olduğu için. Şimdi açıldı. Boş yani Hadar. Reslenmiş gibi. O yüzden bir tık fazla kazabiliriz diye düşünüyorum. Ama ben şunu da düşünüyorum. Demin kapının oraya gittiğimde yoktu kazmak için <clears throat> alan. Random bir şeyler yapmış olabilirler. Bilmiyorum, göreceğiz. Sizlerden tek ricam bu tarz videoların devamı için video bir beğeni atarak, kanalda abone değilseniz bana bir abone olarak destek olmanız arkadaşlar. Videoya 75 beğeni gelirse çok mutlu olurum ben. Bu arada bunu 20 level yaptık. Ondan sonra woodcutting'i 20 level yapacağım. 3 tane 20 levelimiz olmuş olacak. Sonrasına bakacağız, bilmiyorum. Ama şu an ben hala bir kazı alanı bulamadım. Nasıl res gelmiş? Bu da 10 level. 10 levelleri kazmayacağız. Sadece 20'lere koşacağız arkadaşlar. Normalde onları da kazarım da. Şimdi video olsun. Sadece 20'leri kazalım. Bir de exp verdiği için güzel ve res geldiği için 20'leri kaçırmak istemiyorum. Ama şu ana kadar sadece bir tane kazmamız beni gerçekten derinden üzdü. Şu da 10 level değil mi? Aa, 20'ymiş. Yapışalım hemen buna da. Şunu da hızlıca kazalım. Keyfimize bakalım. İyi güzel, kayıttayız. Çok fazla yormak istemiyorum size. Kayıt komple açık kalır. Kazdığımız zaman, drop aldığımız zaman görürsünüz. Zaten bir saatimiz yemeklerden anlayabilirsiniz. Şeye de bakalım, arkeoloji %10'da başlamıştık diye hesap edersek göreceğiz bakalım. %10'dan kaça kasmış olacağız. 25 levele kadar sıkıntı çekmeden rahat kazarız ama 25-30 arası yorar. 30 level madenlerimiz de sadece Death Valley haritasında var.
Üzüyor. Bakalım rekorumuz da kaç olacak? Bir tane 20 levelden kaç tane atıyor? Onlardan da atıyor. 10 level onlardan da atıyor ama acayip düşük atıyor 10 level olanlardan. Şurada benim var çantamda. Burada mı? Aynen. Bugüne kadar 10 level 20 olana kadar kazdığımda sadece bu kadar alabilmişim. Bir tane Ruby bugün sabah yayındayken şey olduğumuzda almıştım. 20 olduk. Bir deneyelim diye geldik. İlkinden atmıştı. Tabi orayı, şuradakileri, şurada birkaç tane falan var. Bunları hesaba katmayacağız. Sadece buraya gelenleri göreceğiz. Ama bir tane Ruby, yani bir tane kuru taşı atarsa mutlu olurum şu an. Bakalım kaç tane kazdığımızı da sayar mıyım? Saymam büyük ihtimal arkadaşlar ya. Öyle bir şeye, sabra mentale sahip bir insan değilim. Yani yana bir şey koysam, tıklasam oraya sürekli olabilir. Bakacağız bakalım. Şunu bir kazayım, sonrakine geçeyim. Hızlı hızlı kazsın. Bu arada sonraki videoda Kingdom'da sadece woodcutting farmlayacağız. Oradan da ne kadar kastığımızı birlikte görürüz. Dediğim gibi sizlerden tek ricam bu tarz videoların devamı için videolara bir beğeni atmanız. Ben kazmaya devam ediyorum. Kazdıkça görüşürüz. İlk taşımızı kaydı açar açmaz aldık. Bir tane kurut amatist attı. Bunlar 100k arkadaşlar. 80k, 100k o civarlarda. Para etmiyor. Amber ve Emerald'lar biraz para ediyor. Ruby de güzel para ediyor. Ama Ruby ya, tek gereken Ruby. 30 level olduktan sonra Death Valley'de ne kadar kazabiliriz bilmiyorum ama dediğim gibi sen de mal mısın, neden hepsini yükseltiyorsun diyenler için PK attığımız zaman Harvesting, Woodcutting ve Arkeoloji Death Valley'de 20 level üstünde çıkıyor ve güzel para da bırakıyor yani. Hem PK atarken SC paramızı, ekstra paramızı da farm atmaktansa Death Valley toplayıcılığıyla karşılarız diye düşünüyorum. 4 ya da 5 tane kazdık. Bir tane aldım sadece taş. RNG'ye sokam. Bir tane daha yakaladık. Bir tane de Ember aldık. İkinci taşımız çıktı. Daha 7 dakika olmuş. 10 dakikada 200k. Saatte 1.2M değil mi? Öyle olmuyor ama tabii de bakacağız. Şurada bir şey gördüm sanki, yokmuş. Dümdüz koşup ileriye de bakacağım. Sonra Haggard 4'ten 7'ye atlayacağım. Bu arada 5, Haggard 5 Battle Point'e girilebilen bir yer. Biz giremiyoruz şu an ama önümüzdeki ay sıfırlandığı zaman eğer bitirmiş olursam BP kasmaya başlarım. Öyle kazarız. Şöyle 7'ye tıklayalım. Res geldiği için direkt 4'ten başladım. Herkes 1'e girer diye düşündüm. Ya da 2'ye 3'e falan girer diye düşündüm. 2 yok gerçi de. Ondan dolayı 4-7 yapıyorum. Hepsi bana kalsın diye bakacağız. Normalde buralarda çıkıyordu. Bak bu Big Boss abim de koşturuyor bir şeyler ama neye koşturuyor bilmiyorum. Farm'a koşturuyor da olabilir. Gerçi burada drop atıyor muydu? Aa, bu şey kazıyor. Bekleyelim, bunu da kazalım. Taş atarsa gösteririm. Evet, gördüğünüz gibi Ruby'yi aldık. Bir tane Ruby 600k. Hatta belki daha fazladır. Şuradan göstereyim. Root Ruby.
Bunlar 1M'de de 650K. Yani bundan bir 10 tane aldık mı zaten? Ya 10 tane çok abarttım da atar mı atar, niye atmasın yani. Evet, bereketli geçti bu kızımız. Bir tane ruby aldık ama hiç daha birden fazla aldığımızı görmedik ama görürüz. Şeyde oynarken, Harvard'da oynarken bir taneden yani 4 tane falan aldım biliyorum da. Bunlar da şans oranı %10 galiba ya. Öyle bir şey. Tam bilmiyorum, onlara bakmak lazım. Bilen biri yorumlarda belirtsin. Ben devam ediyorum. Bir tane daha 20 levele girdik. Hiçbir şey atmadı daha. Son 3 çelmiği kaldı. Çeltiği kaldı. 2. Bayağı, bayağı hızlı kazıyorum. Hem yemek bastım hem asas hızlı kasıyor. %15 daha hızlı. Bir de Enhanced Epic var. Allah bu soğan toplar gibi topluyorum. Çok güzel oluyor. 10 leveller çok var ama 10 levellerden ruby atmıyor. Normal atma olasılığı da çok çok düşük. Dediğim gibi bakın şurada. Yani ben 20 olana kadar kazdım 10 levelleri. Ya bayağı bir kazdım burada. Sonra Dorion'a geçtim de hata yaptım anlayıp Dorion'da kazdım. Çok az attı. Bakacağız. Gez branşların oraya geldim. Bir vurdular kaçtım. Bir 20'lik daha kazdık. Ama buradan maalesef hiçbir şey alamadık yine. Devam ediyoruz. Bir tane daha 20 levellik geldim. Şöyle göstereyim. Bir tane daha 20 level geldik. Yine orada da baş çıktı arkadaşlar. Solucandan başka bir şey atmıyor. Sinirlenmeye başladım çünkü 10 falan oldu kazdığımız. Sadece 3 tane taş atması küfür gibi bir şey yani. Biz bunun böyle olacağını bilmiyorduk bak. Tarkan Bey. Bize çok verin. Hadi 20 olsun bu da. Bu da 10 ya. Amma 10 var ya. Ulan ben kazarken hiç 10 çıkmıyordu burada. Neyse. Devam. Bir tane daha 20 bitirdim ama şurada aşağıda "You have exceeded the weight limit" diyor. Weight limit hatası aldım diyor ama öyle bir hata almamam lazım. Çünkü yer var. Acaba taş çıktı. Taştan dolayı öyle bir hata mı verdi bilmiyorum. O yüzden solucanların hepsini satıyorum da solucan ağırlık mı yapıyor anasını satayım. Ama benim buradaki çantamdaki şeyler aynen etkilemiyor da şey de yapmıyor. Vallahi anlamadım ya. Black Mummy'ler var ya. Para basma makinesi yemin ediyorum. Geleceğim burada yapacağım farmını Rov'la tek başına da. Yedirmezler arkadaşlar. Yedirmezler. Sana bana yemez. Millet 64 bilgisayar yapıyor orada. Bir sürü kosp kullanan da vardı. Onları banladılar da. Şu an hala kullanıyorlar mı bilmiyorum. Şu 20 olsun. Ah be, 10 levelmiş. Çok sıkıldım ya. Ya benim burada kazma şey bunları kasmamdaki sebep PK atarken boş duran Allah sevmezmiş mantığıyla. Hadi yavrum rekora koşalım. Weight hatası vermiyor. Ya verme ya şimdi solucanla şey bir tane kurut atsın da ağırlık 2 diyor. Bunun ağırlığı yok. Ağırlık 2, ağırlık 2.
Bir bug'a mı girdim onu merak ediyorum da. Yo, bug'a girmedim. Bunda bunun ağırlığı aynı. Girmemişiz. Kulak sonuçta. Rezalet ya. Videonun kapağına kocaman böyle rezalet yazacağım büyük harflerle. Gerçekten çok fena bir RNG ya. %23 olmuş bu arada. %10'un ne başlamıştık? %15 kasmışım. 15 dakikada, 18 dakikada. Hayırlısı be. Bir 20'lik daha bitirdim ve bir tane bile yine taş alamadık. Sinirlerim bozulmaya başlıyor. Bon level değil mi? Aa, 20'ymiş lan. Hemen hızlıca bunu da yemeyeyim de. Bunlar görmeden hızlıca kazayım. Bilmiyorum, ben bu kadar kötü olacağını düşünmüyordum. Tabii şimdi 4-5 tane bir anda atar. Toparlar belki de. Ya da bunu uzun süreli saatler mi yapmak lazım? Bir saatte bir drop göremeyiz ama ikinci saat 30 tane atar. Arkeoloji manyakları, gece gündüz kazanan arkadaşlar yorumlarda bunu belirtsinler. Video 200 beğeni gelirse de ben de 2 saat 3 saat yapar videoyu çekerim ama diğer türlü zor arkadaşlar. Zaten videoya beğeni gelmiyor, yorum da gelmiyor videolara. Yani önemi çıkmıyor, insanlar ya yok mu geçiyor bilmiyorum. Ama videoyu beğeniler ve yorumlar bizlerin bu mesleği sürdürmesi için gerekli bir şey. Derken bir 20 levelden daha kafasını alıp kazmaya devam ediyoruz. You have exceeded the weight limit hatası veriyor arkadaşlar. Taş atacaktı, atmadı. Bug'a girdim. Ben bir relok atayım hızlıca. Attım relok, kazdım tekrar. Hiçbir şey atmadı. Üstümdeki bütün her şeyi çantaya attım. Weight'imde de bayağı şey az gözüküyor ama anlayamadım ya. Böyle bir şey olduğu zaman ya bir daha aynı hatayı verirse ki verebilir. 10 level kazmıyoruz. Yani bir iki tane taş kaçırmış olacağım ama yarım saatte de ne bileyim. Bakalım şunu bir kazalım, aynı hatayı alacağız mı? Tamam, almadık. Kırık taşımızı attı. Bakalım neler olacak şimdi. 2 oldu. Burayı boş mu bırakmamız gerekiyor? Bu hatayı daha önce alan varsa söylesin bana. Görece yok bakalım. Hadi ver bir tane daha kurut. Attın at. 3 tane birden at kardeşim ya. Hak ettik bunu bak. 30-24 dakikadır kazıyoruz. 4 tane taş attın sadece. Şurubu yapmamış olsun 300k para kasmıştım ben. Ben yani kazarak da silah parasını çıkartamıyorum. Ayıp ayıp. Rare Key. Rare Key. Buradan bir taşla Bado'yu uğurluyoruz. Şöyle şuraları boş bırakıp aşağıya güzel bir dilimleyerek yer açalım. Bütün taşları da aşağıya atalım. Ben de kazmaya devam edeyim. 20'likten daha hiçbir şey alamadık. Devam ediyoruz.
Dropsuz geçen günlerin ardından. Bunu bir saat çekmem hiç sağlıklı olmayacak arkadaşlar. Benim bunu bir sonraki videoda 2 saat çekmem lazım. Normalde bu saatlerde de durmam ama en sağlıklı, en boş, sizin de kazmanız gereken saatlerin senin kazdıkları saatlerde bu saatler oluyor. Yani ben öğlen 3'te çıktığım zaman çok kasi olur, cart olur, curt olur. O saatlerde zaten yapamazsınız. Yaparsınız aslında ama millet mage falan çektiriyor. Bilmiyorum, o saatlerde deneriz. Yayınlarda hep bakıyoruz zaten. Gerçi ben o levelleri kazarken 20 levelleri hep çıkıyordu karşıma ama bakacağız, göreceğiz. Evet, 4'e tekrar geri atladım. Bir Ruby aldım. Beni sevindiriyor. Ruby ne demek biliyor musunuz? Bana 10 tane Ruby atsın. Daha yarım saatimiz var. Ben size diyebileyim ki 5M kastık arkadaşlar. 6M kastık. Rahat bir şekilde. Bunu demek istiyorum. Bu arada alttan da diş videoları izliyorum ufak ufak. Şimdi benim 20'lik dişim bir tane daha çektireceğim. Onun dışında da kaç tane vardı ya? Benim zaten 8 tane falan dişim çekiliydi. Genetik olarak benim dişler baya kötü. Fiyat aldım arkadaşlar. Kaplamaya vermem gereken para nereden baksanız bir 100 GB falan. 5-6 tane implant için vermem gereken para da bir 130 GB falan. Yani bilmiyorum. Yani ben bir diş kaplamasına bir tanesine teklisine 7-8 bin lira para veriyorum. Bir tane implantı 20 veriyorum. Ama kaplamayı 4'lü 5'li yapacak mesela 30 bin lira para vereceğim. Nasıl bir sigorta bunu karşılayabilir? Yorumlarda belirtelim derken bir tane daha Ruby aldık. Teşekkür ediyorum. Rare Key de var. Bunlar da para ediyor ama 10K 20K falan onları hesaba katmayız. Patates gibi bir şey zaten. Ama bunlar da güzel mesela. Şurada crafting miydi? Şurada var bak. İnelim. Heh, bak bu şeyler. Bunları mesela şey yaparak kırdırıyorsun. Bunların içinden şey çıkıyor bu. Jewel Craft'ta bunların takı oluştururken kullanmamız gereken malzemeler çıkıyor. Yani onlar da para edebiliyor. Bir ara onları da belki kırdırırız. Devam. Tam bir tane 20'den de kafasını aldık diyecektim. Bir tane Emerald attı. Bu bizim çevremize, arkadaşlarımıza yeni katıldı. Onu da askerlerin içine ekliyorum. Devam ediyorum. 27 dakika kaldı. Çok güzel X kastık. Yani %33 oldu. İnanılmaz güzel X kastık. Yani burada böyle 3-5 gün farm atsan günde 2-3 saatte herhalde 30 level olacağım belki. 10 levelleri de kazmak lazım. Ben yayında kasarsam 10 levelleri de kazarım mutlaka. Tekrar söylüyorum, video olduğu için bırakıyorum. Ki bu 10 leveli de ben geçmiştim. Hala duruyor, kimse ellememiş. Gece saatleri boş demektir. Güzel. Nice. Evet, you have bilmem ne limit hatasını verdi yine. Büyük ihtimalle taştı o. Bilmiyorum ben artık.
Bir relog daha atayım yani. Relog attım, girdim. O iki taneyi aldım. Bir tane full kazdım. Buradan da bir drop alamadık. Devam ediyoruz şu an. Bir tık keyfim kaçtı yani. 20 level olmak için bayağı uğraşmıştım yayınlarda. 20 level olduk. Şimdi böyle saçma sapan bug çıkıyor. EU5 güncellemesiyle birlikte umarım hepsini çözerler. Bilmiyorum, bug değil mi? Benlik bir hata mı var? Yorumlarda göreceğiz, konuşacağız bunları arkadaşlar. Şunu da kazalım bir. Aynen, bir tane ametist aldık. 3 oldu bu da. Ama bize ruby lazım. Ha, bir tane daha attı. Evet, rekora koşuyoruz. 2. Rekorum şu an 2. Bakalım 2'den fazla alabileceğiz mi? Duyuyor ağlayınca. 3 tane ruby at bakayım ardı ardına. Evet, bekliyorum hala. Bekliyorum. Yayında mıyım? Yayındayım. Kayıttayım yani. Sanırım 2'de bırakacak arkadaşlar. Sonuncudan taş alırsak İsveç'e önümüzdeki ay taşınıyorum tekrar. Hadi bakayım. Evet. Solucan verdi bana. Bir 20'lik daha bitirdim şu an. Devam ediyorum ona. Bir 20'lik daha bitirdik. Drop atmadı maalesef. Koşturmaya, ekmeğimizi taştan çıkarmaya devam. Evet, başladık. Bir tane amatist aldım. Amatistler hiç para etmiyor sanırım ya. Bakalım. Ametist. 100K seli. Gerçi bunlar tekli, aynen 100K. Ben bunların hepsini 100K olarak sayacağım. Gerçi buya bak lan. Bir dakika. Allah Allah. Neyse, bakacağız, göreceğiz. Çalabildik mi bu arada? Bir tane amatist atmış sadece. Bu hikayede kazanan XP oldu arkadaşlar. %40 oldu neredeyse. %50'ye dayanacak. Bir de event açarsa buradan Asoka'ya sesleniyorum. Hiç Gathering bonus görmüyorum ben doğru düzgün. Her gün öğlen yayında Gathering yapıyorum zaten. Yani birazcık açabiliriz bunu. Açalım yani lütfen. Rica ediyorum. Hadi bunu da kazalım. Bir tane daha ametist attı. Ametist fetiş var herhalde buranın. Sürekli onu atıyor. Vallahi bir 3 tane daha ruby atmazsa burası hüsran olacak arkadaşlar. En az 3 tane daha ruby lazım ki 5'e yakın bir para kasalım. Diğer türlü oturup çocuk gibi ağlayacağım yani. 5M'de kasamıyorsak ki resten sonra geldim çok kazdım. Yani öğlen yapsak bu kadar çok kazar mıyız? Yine ritmi tutturduktan sonra kazılır yine de. Bilmiyorum abi. Bilmiyorum. Benim hevesimi kaçırıyor. 20 mi bu? Bu da mı 20? Hadi bakalım bu 20. Hadi buna yumulalım. Şeyde patlarım ama. Hata verirse ağırlaştırma hatası, alamadığın hatası. Ararım Tarkan abiyi. Derim abi bak böyle böyle. Ben 2 ay uğraştım 20 yapmak için. Tabii ben günde 1 saat falan kazarak yaptım bunu. Çözün. Evet. Worm.
Süper ama ya. İşte ben gem kırmak yerine bunu yapıyorum. Bu da gem kırmak gibi içinden para çıkıyor ama ne şey masrafsız. <laughs> Çok komik Bahadır. Derken bir topaz, yeni bir kardeş katıldı aramıza. Bir tek bir tane daha vardı kurut. Ezik olan hangisiydi? Safir, aynen, hiç safir atmadı. Atmasın da safir çok dandik çünkü en ucuzu diye biliyorum. Devam edelim bakalım ya. Ya açar açmaz Ruby'ye attı. Bak bana Ruby'ye attığın zaman ben şey diyorum. Bir rahatlama geliyor. Kendim para kazanmayayım. Bu işi, yani bu arkeolojiyi manyak gibi yapan insanlar var. Onları hevesi kırılmasın diye istiyorum. Canım benim. Mustafa ben çöpe atarım video sonunda bunu. Size yeter ki at Bahadır deyin yani. Umurumda olmaz. Mami'nin umurunda olur. Benim çarla girip içerik yapacağım diye kazdıydı. Kazdığı şeyleri, taşları aldı benden. Ben ona para verdim. 700K eksik para verdim diye bir ay ağlamıştım ama gerçi sonra kademe 3 abone oldu cebimden 250 lira verip. Mami büyüktür. Adamdır Mami. Buradan ve benzeriye selamlar. Yeni kampa geçtiğim zaman en sevdiğim olay artık şurada iki tane yan yana 20 level gördüğüm zaman gerçekten beni çok mutlu ediyor. Ama şimdi bu 20 levelleri kazarken 12 saniye bekleyeceğim. Yani o aptal hatayı verirse ya da bomboş. Ya bomboş atsın ama o hatayı vermez. Gerçi o hatayı vermesi için taş atması lazım. Bilmiyorum arkadaşlar. Çok çelişkili oldu. Hadi bakalım sizlerle birlikte rekorumuzu tazeleyebileceğiz mi? Bakalım derken aramıza son arkadaşımız da katılmış oldu. Safir, evet. Bak attı, limit hatası verdi. Neyin hatasını veriyorum biraderim, neyin neyin? Bir tane taş attı, sonra bir tane daha taş atıyor mu acaba? Çünkü o hatayı taş attığı zaman veriyor zannediyordum ben. Aldık bir tane taş. Allah Allah. Üstüne taş alabiliyorsak rahatlarım. Bak. Normalde taş atacaktı o. Yine hata verdi değil mi? Evet, tam olarak o. O aptal bak. Şimdi şunu da kazacağım. Hiç taş atmazsa, durdurup hata verirse birine soracağım, bunu çözmemiz, öğrenmemiz lazım ya. Bunu da kazıyım ben. İki tane taş kaçırmış olduk çünkü şu an. Üç tane döndüden verdi. Beş tane taşımız kaçtı bizim yani. 5 taneden bir tanesi bile ruby olsa bir eme yakın fark ediyor abi. Harbiden rezalet ya. Bu da hiçbir şey atmaz. Şimdi bomboş geçiririz. Burada ben duvarları yumruklarım. XP geliyor da güzel. Ha, safir verdi. Başka bir taşla hata veriyor. Acep. Fosil verdi.
Neyse, bunu soracağım ben şimdi kazan birine. Size de kendi bildiğimce bir cevap vermeye çalışacağım. Yeniye geçtik. Bir safir bombardımanına tutulduk arkadaşlar. Safir dışında farklı bir şey atman lazım bize. 3 yani 1 1 3 hiç yok dedik. 3 tane ardı ardına kazdığımız yerden aldık ama para etmiyor abi. Etmese de 100K bakıldığı zaman. 100K ne demek? Gerçi yine bir 8'li Onion'dan yarı parası. Arkeoloji hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı mutlaka söyleyin. Baş. Devam. Koş bana koş. Evet, bir tane amber aldık. 3 dakika kaldı. Son düzlükte bir tane daha kurt ruby atarsa yani öldürmez süründürür kafasında bir farm olmuş olacak bizim için. Atar mı derken Allah'ım, bir de İsveç vizesi, Almanya vizesi varsa iş görüşmesinde yarın 50 bin lira teklif etsinler bana. Hala şansımız geçerliyse. Tamam, şu an yani bir tık da olsa şuradan zaten 3.5M gelecek. 5M'i geçmiş olduk. Tatmin eder mi? Orası sizin kendi düşüncenize kalmış artık arkadaşlar. KS vardı. Birkaç kişi geçiyordu ama yani bir kere falan belki görmüşsünüzdür videoda. Ben kazdıklarımın hepsini kendim KS'siz kazdım. Yani bu sizin alabileceğiniz minimum demek isterdim. Ama bu sizin alabileceğiniz minimum değil. Bu bir ortalamadır bence. Çok daha azını da alabilirsiniz. Tabii çok daha fazlasını alabilirsiniz. Ama her taştan 4'er tane falan atsa olur gibi. Buradan da şunu anlıyoruz. Ruby atma oranıyla topaz atma oranı tamamen aynı. Hiçbirinin atma farkı yok. Şurada 20 level mi? 10 level bu. Süre bitmeden, yani dolmadan komple şey yapmak istiyorum. Bir tane daha 20 kazalım. Zamanla yarışıyoruz. 30 saniye kaldı. 1 saniye kala bile bir tane 20'ye başlarsanız komple full basmış gibi alırsınız derken 10 level çıktı. Puh, Allah cezanı vermesin ya. 18 saniye. Burada varsa vardır. Yoksa şuradaki yetişebilirsem deneyeceğim. Sanırım yetişemedik arkadaşlar. Sanırım bu hikayede şanslı olamadık. Kaybeden yine biz olduk. Ve bitti. Bir tane daha kazayım ben ya. Denk getireyim. Şöyle bakalım, bir dakika içinde bulamazsam derken bunlar büyük ihtimalle arıyorlar. Deliler gibi. Bulamayacağız. Bir tane daha rotasyon var. Burada değil, bitirmiş olalım artık, yeter. O da şuradan soldan duvar dibinden giderek bulabiliyorsunuz. Ben oralara hiç bakmadım. Önemsemedim yani. Ama sizler önemseyebilirsiniz. Ve ayrı olarak da Death Valley'de de kazabilirsiniz. Death Valley'de X şeysiz. Şu an benim halimle 440 falan veriyor. Bir X basarsam 600 yakın verir. Event açık olursa da bir de 700 falan alırsınız bir taneden. Ama 20 level bulmak yani imkansızdan biraz daha yakın.
Zor, çok zor. Çünkü çok fazla var DV'de kasan. Drop oranları da daha fazla diyorlar DV'de. Arkeoloji manyakları bunları söylesinler abi. İşte bu taraflarda çıkıyordu benim hatırladığım. Ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Baktık. Hiçbir şey yok. Neyse, tamam. Çok da şey yapmayalım. Hemen bir bakalım paralarına. Totalde bir saat kastık. Tam bir saat arkadaşlar. Ne eksik ne fazla. Reloklar, cartlar, curtlar. Eksiği var, fazlası yok diyebiliriz. 6 tane ametist aldık. Hemen buradan hesaplayalım. Amet. Amet 101K'ya var. Buyu 115K. Ben bunu 120K'dan hesaplayacağım. Şuradan kutsal hesap makinemi açayım. 120 çarpı 6. 720K burada. Ney bu? Amber. Amber. Aynı şekilde Amber'i de 120K'dan hesaplayacağız. 240 oldu. 720 artı 240 artı bir tane Emerald. Emerald. Bunu da 120K diyelim. Artı 120 artı Ruby. 500. Bunu diyemeyiz. Bunun çünkü bayağı farkı var. 640. Buna da 600K diyelim. 6 çarpı 5 3. 3M direkt. Bak direkt Ruby'ler 3M attırdı bize. Topaz. Vay diyorum. Ey. 75K diyeceğiz. Bir tane var. Harbiden ey yani. Sonuncusu da safirler. Bunlar da zaten rezalet. Aa, rezalet değil lan. 120K bir tanesi. Tamam, buna da ben yine ölüden 120 diyeyim. 360K olsun. Hatta daha fazla para eder de. Hadi bunu da 400K diyelim. Hatta 425 diyelim, tam çıksın dedim. Ve toplam şöyle göstereyim sizlere. 4.5M para kasabildik arkadaşlar. 1 saat 20 level arkeoloji. 4.5M para kastık. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Ben rezalet diye düşünüyorum. Çünkü ben aynı parayı zaten Harvesting'de de kasıyorum. Yorumlar size kalmış. Sizlerden tek ricam ya, bu kadar drop olmaz deyip dislike atıp abonelikten çıkmayın. Ben size gösteriyorum. Like atın videoya, daha çok göstereyim. Hadi eyvallah.